Geri döndüm. Ve bugün bir şey yapacağız aşkolar. Yıllar önce mükemmel yaratıcılık zekamla birlikte e, mükemmel bir edit yapmıştım. Yani mükemmel olduğu tartışılır sizin açınızda, yani nasıl görüyorsanız bilmiyorum ben. Arkadaşlar neden video atmadım soruyorsanız üşeniyorum ve video fikri yok. Gerçekten aklımdaki bütün video fikirleri bitti. Ve hani şimdi okullar da açıldı. Ben de ortaokula geçtim. Sınavlar başlayacak. Yani bu arada herkese okul hayatında başarılar diliyorum. <laughs> Evet, şimdi bu videoda ne yapacağız? O editimi inceleyeceğiz. <laughs> Blackpink'e yaptığım bir edit sürekli böyle e, bir tane nasıl anlasam neyse. Ben böyle arada bir konuşamama perileri geliyor bana. E, sorry şimdiden. E, o editi de bir tane şey bulmuştum. Şarkı pop mu deniyor, funk mu deniyor artık bilmiyorum ona da. Ama dinliyorum yani o müzik türünde. Ee, öyle ben de derim ki hani şöyle bir edit yapsam buna çok uymaz mı diye durduk yere aklıma geldi. Sonra da böyle iki saat şey aradım. Fancem aradım iki saat. <laughs> Böyle en sonunda da yaptım. Şimdi beraber tepki vereceğiz. O zaman video geçiyor. E. Editimiz bu şekilde. Ee, yani ne düşünüyorsunuz şu an? Belki içinizden oh my god böyle bir edit nasıl yaptın diyenleriniz olacak. Belki ee, yani bunu mu yaptın gerçekten diyenler olacak ama hani iki yıl bilmiyorum kaç yıl önce, iki, iki buçuk ya da üç yıl önce bile olabilir. Ama yok ya o kadar nasıl olsun? O zaman YouTube kanalım var mıydı? Ay, bilmiyorum ama bir yıldan fazla yani. Bir buçuk diyelim. Neyse çok fazla boş konuşuyorum. Bu arada idollerin videoları gelmeden önceki o Blackpink tacıyla idollerin yazısının hepsi aynı. Ay pardon ayrı.
Bu arada her idolun, idol, idolun yalnız. Her idolün geldiği kısımda ya bir ya da iki fancam kullanıyorum ama onları da ben editlemedim. Hepsini böyle editli fancam aldım. Bence bu edit, yani bu editin benim en beğenmediğim yanı da o. Yani kendim editlemeyi bilmediğim için böyle almışım. Hani dümdüz fancam, anladınız mı yani? Ben o yüzden pek beğenmedim bu editi. Bu arada fancamlar hiçbir ayarlama yapmamama rağmen, özellikle de Rose'ninki bence şey e, müziğe cuk oturmuş. Hani böyle yorumlarda oluyor ya, yazıyorlar işte müzik yok pardon video oturayım abi otur kardeşim gibilerinden. Hani hiç ayarlama yapmamışım bu arada, o zaman da şaşırmıştım. Hani bence güzel olmuş böyle olması. Ve editimiz bitti. Sondaki flash hareketini bu arada gördünüz mü? Bence o çok güzeldi yani, çok yetenekli olduğum için ben zaten. <laughs> Yani ben sevmeme nedenlerini bu videoyu açıkladım. Bu arada ben bu videoyu YouTube kanalımda da paylaşmıştım. Hatta birkaç hafta durmuştu, hatta belki bir ay bile olabilir. Ama sonra sildim. Çünkü hani dediğim gibi bu nedenlerden dolayı beğenmiyordum. Ve hani kötü duracağını düşündüm kanalımda. Bu yüzden de silmiştim. Ama şimdi hazır video fikri de çıktı zaten. Bunu bir video olarak yapayım dedim. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye flowers'larım.